Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin herkese. Ee, bir logaritma sorumuz var. Bilgi tazelemek adına güzel bir soru olduğunu düşündüm. Onu şimdi arkadaşlar çözelim. Şimdi a eşittir logaritma tanjant bir artı logaritma tanjant iki artı logaritma tanjant doksan dokuza kadar vermiş. A'yı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar tabanlar aynıysa toplama durumunda ne oluyordu logaritmalar? Çarpım durumuna geçiyor değil mi? Yani a eşittir logaritma tanjant bir çarpı tanjant iki çarpı nokta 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 tanjant seksen dokuza kadar. Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi düzenlemek istiyorum. Logaritma şurayı tanjant bir çarpı tanjant iki nokta nokta tanjant kırk dört çarpı tanjant kırk beş çarpı tanjant kırk altı nokta nokta tanjant seksen sekiz çarpı tanjant seksen dokuz diye yazmak istiyorum. Şimdi tekrar ifademe geliyorum. Logaritma tanjant bir çarpı tanjant iki daha sonra çarpı tanjant kırk dört. Tanjant kırk beşin zaten bir olduğunu biliyorum. Çarpı tanjant kırk altıyı da kotanjant kırk dört diye yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra nokta nokta kot iki çarpı kotanjant bir şeklinde yazdım. Şimdi arkadaşlar tanjant bir ile kotanjant birin çarpımının bir olduğunu biliyorum. Aynı şekilde tanjant iki çarpı kotanjant ikinin çarpımında bir olduğunu biliyorum. Aynı şekilde kırk dört çarpı kotanjant kırk dört de bir olacaktır. Yani burası bir gelecektir arkadaşlar. Logaritma hangi durumda bir oluyordu? sıfır durumunda değil mi arkadaşlar? sıfıra eşit oluyordu. Neden? Çünkü şurası e, on tabanında olduğu için on üzeri a'nın bire eşit olduğu durum a'nın sıfır olduğu durumdur. Cevabımız arkadaşlar sıfır gelecektir. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.